E başı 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 bu kardeşimizin şahadeti inanıyorum ki bu ülkede yeni bir tohumlamanın bir vesilesi olacak. İnşallah. i̇nşallah. i̇nşallah. Bir defa halkımızın inşallah uyanışına vesile olacak. <laughs> Özellikle gerek sosyal medyada, gerek bazı bir kısım medyada çıkan resimler asla bizi ürkütmemeli. <laughs> tam aksine bir defa bizim korkuyu korkutmamız lazım. Bizim kaderin üstünde bir kader vardır anlayışıyla yürümemiz lazım. Kazaya ve kadere inanmış insanlar olarak biz bu medeniyetin mensupları, bu medeniyetin insanları olarak inşallah sabırla, inançla yolumuza kararlılıkla devam etmemiz lazım. Ülkenin huzuruna, refahına kast ederler. Bu ülkede inşallah arzu ettikleri o tabloyu bulamayacaklar. Ben buna inanıyorum. İnşallah. Ve buna bizim fırsat vermememiz lazım. Demek ki daha farklı tedbirler almamız lazım. Şunu bilmemiz gerekiyor. Bugün buradaki tablo, arkasında Vatan Caddesi'ndeki tablo bizlere bir şeyler noktasında tabii ki çok daha dikkatli, çok daha hassas olmamızı gerektiriyor. Onun için de efendim bunlar cübbeli. Cübbeli aranmaz. Hayır. Bal gibi de aranır diyeceğiz ve bunu da tedbirlerini alacağız. İşte cübbeli dendi bu şekilde girdiler. Bunlar Yıllar öncesinin ne yazık ki şu anda bize faturasıdır. Biz onlara davranmalıdır dediğimiz zaman çok bize saygısızlık yapıldı. İşte şu anda gelinen nokta. Onun için bu konuları da bugün telefonla başbakanımla da görüştüm. Arkadaşlarımızla da görüştük. İnşallah yarın bu konuları aramızda daha detay olarak görüşeceğiz. Ve ne gibi adımlar atacağız? Bunları özellikle tespit edeceğiz. Gün birlik günüdür. Gün beraberlik günüdür. Adeta bir milli duruşun olması gereken gündür. Bu konularda hassasiyetimiz gerekiyor ve inancımızın bize emrettiği istikamette de inşallah bu yürüyüşümüzü devam ettireceğiz. İnşallah. Ben tekrar bütün aileye başsağlığı dileklerimi kendilerine zaten ilettim. Adalet camiamızın da başı sağ olsun diyorum. Milletimizin başı sağ olsun diyorum. Kendisini Rabbim inşallah şehitler makamında aldatırsın ve ruhuna hep birlikte birer fatiha okuyalım. Diyor.